Ünlü şarkıcı Tarkan, sosyal medya üzerinden uzun süredir üzerinde çalıştığı yeni şarkısının adını ve yayın tarihini açıkladı. Megastar, "Ay ay çok heyecanlı" diyerek Geççek isimli şarkısının on yedi Şubat'ta yayınlanacağını söyledi. Pandeminin başında ailesiyle yurt dışına giden ve son albümünü iki bin on yedi yılında yayınlayan Tarkan, uzun bir süredir yeni şarkı için hazırlık yapıyordu. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından "Geri sayım başladı, yeni şarkı geliyor" diyerek hayranlarını heyecanlandıran Megastar, bu sefer de şarkısının adını ve çıkış tarihini paylaştı. Tarkan, beş milyon iki yüz bin milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yaptığı paylaşımda "Geççek on yedi Şubat'ta sizlerle, ay ay çok heyecanlı" notunu yazdı. Fox T V ekranlarında yayınlanan Maske Kimsin Sen yarışması ekranlara geldiği ilk günden itibaren tartışma konusuydu. Ünlü isimlerin maske ve kostüm ile kimliklerini gizleyerek şarkı söylediği program, ilk olarak sosyal medyadaki paganizm ve satanizm propagandası yaptığı iddialarıyla gündeme gelmişti. Yayınlandığı ilk günden itibaren tartışma konusu olan Maske Kimsin Sen yarışması final bölümüyle ekranlara veda etti. Jüri üyelerinden Eda Ece, programın yayından kaldırılması ile ilgili Amerika'da daha yedinci sezona başladı. Suudi Arabistan'da bile üç ya da dördüncü sezonda diyen Eda Ece, bu ülkede bu kadar kısa sürmüş olması beni çok üzdü açıklamasını yaptı. İbrahim Tatlıses'in sunduğu ve Star T V'de yayınlanan İbo Show'un son bölümüne Melek Rosso, Necati Şaşmaz, Yiğit Mahsuni, Hakan Taşıyan, Oryantal Didem ve Şafak Sezer konuk oldu. Kurtlar Vadisi dizisindeki Polat Alemdar rolünden sonra ekranlardan uzaklaşan Necati Şaşmaz, İbo Show'da izleyici karşısına çıktı. Kurtlar Vadisi'nin ardından yeni bir dizi hazırlığında olduğunu söyleyen Şaşmaz, çalışmalarım oluyor. Bir platformda sevenlerimle buluşmayı düşünüyorum. Senaryosunu ben yazıyorum şeklinde konuştu. Trabzonspor'un Konyaspor'u iki bir yendiği karşılaşma hakkında Erman Toroğlu değerlendirmelerde bulundu. Bordo Mavililerin yıldızı Nwakaeme'den övgüyle bahseden Toroğlu, rakip savunmanın ayağı bir buçuk metre olsun, fırıncı küreği gibi topu alamıyorsun. Adam kalçayı bir dayıyor, nasıl bir kalça o ifadelerini kullandı. Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında Trabzonspor sahasında Konyaspor'u iki bir mağlup ederek şampiyonluk yolunda dev bir adım attı. Karşılaşmanın ardından A Spor ekranlarında mücadeleyi değerlendiren Erman Toroğlu, Nwakaeme için övgü dolu ifadeler kullandı. Erman Toroğlu yaptığı yorumda, rakip savunmanın ayağı kürek gibi olsa bile alamazsın, direkt kalçayı dayıyor. O nasıl bir kalça? Ayağını soktuğun anda tersten geçiyor rakibi. Vişa'ya attırdığı golde beş kişiyi geçti. Normal bir insan değil ifadelerini kullandı.